Şöyle bir VTEC açmayı da gösterelim makineyle. VTEC'i de bir açalım. yüz bir. Yerli VTEC. Efsane ya. T G K kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Assetto Corsa oynuyoruz. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşsanız beni çok mutlu edersiniz. Videoda görüşmek üzere. Bugünkü makinemiz VTEC iki abi. Yanlış duymadınız. VTEC iki. Ee, mod Tayfa oyun grubuna ait. Ee, ben de Tayfa'daydım bildiğiniz üzere bir aralar. Ee, o ara modu almıştım. Ee, Tayfa'nın kurucusu da e, çekmeme izin verdiği için modu ayrılmış olmama rağmen e, modu şu anda çekiyorum videosunu. Şöyle makineyi gösterelim sizlere. Ee, bu aslında şu an daha tam bitmedi. Tam haliyle bitmedi yani. Fakat ben şöyle bir videosunu çekeyim dedim. Ee, hani zaten Assetto aleminde VTEC iki iki tane var. Ee, daha önceden ekip yapmıştı bildiğiniz üzere. Bu da ikinci VTEC ikimiz. Onu da şöyle gösterelim. Ee, araç gayet kaliteli. Böyle gösterelim. Egzozumuz var. Ee, boru gibi böyle. Fabrika borusu gibi. İç dizaynını da gösterelim. İç dizayn gördüğünüz üzere ee, birebir VTEC iki yani. Şöyle F yedi kamerasına geçeyim hatta onun için. Şöyle bir tık bir tık itebilir miyiz oraya? Heh. Bak. Şöyle gösterelim yani. Birebir VTEC iki. Burada aksesuarlarımız falan var. İbreler vesaire her şey birebir VTEC iki. İç dizaynı. Böyle de güzel bir sesi var makinenin. Şöyle ufaktan çıkalım isterseniz. Sohbetimizi yolumuzda ederiz. Lake Louise haritasındayız. Ses güzel abi. Sesi çok seviyorum. Ses güzel yani. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi e, daha videonun başındayken söyleyelim. Mod paylaşıma kapalı. Yani en azından e, ben öyle biliyorum şu anlık. Bilmiyorum artık ne olur ne gider modun paylaşımı hakkında. Ben şöyle şuraya gireceğim abi. Burası tam sohbet etmelik, gezintilik bir yol. Evet. Hadi bakalım. Şimdi bu oyunu, bu, e, bu oy-, arabayı bu oyunda görmek cidden çok başka bir zevk ya. Şöyle efsane yani. Ki Ankara Works makine. Ee, onu da bak, onu da söyleyeyim.
Ama şöyle. Böyle biraz dışarıdan kullanacağım. Biraz da gerçekçi gideceğim bugün. Çünkü siz gitmemi istemişsiniz gerçekçi. Hani arkadaş Doblo ile gerçekçi gitmemi istemiş. <clears throat> Fakat bildiğiniz gibi oyunda yine Doblo da yok. Biz e, yeni kurduğumuz oyun grubumuz ile <clears throat> Doblo'yu da yapacağız inşallah. E, tayfadan ayrılmamın ardından yeni bir oyun grubu kurduk. E, D P C isimli. <clears throat> O da gayet güzel bir e, oyun grubu oldu. Şu anlık alımlar kapalı. Tüm alımları yaptık. E, yaklaşık bir on beş yirmi kişi var oyun grubunda. E, şu anlık eğleniyoruz dediğim gibi. Çeşitli modlar gelecek zaten. Discord'dan bunların müjdelerini veriyoruz sizlere. yüz altı yapıyoruz yeni bir tane. Ee, hatta o bitti sayılır. yüz altı var, e, Crafter var, Doblo var. Bunların hepsi yapılıyor şu anda. Seat Leon var, F R yani. Yeni kasa. Bu, bu şekilde onları da belirteyim. Ses çok iyi. Ee, böyle. Ayrıca, e, D P C'nin yani yeni kurduğumuz oyun grubunun Discord'unu da bırakacağım aşağıya. İsterseniz gelebilirsiniz. Bu yol çok güzel abi. Ben bu yolun bu kısmını çok severek oynuyorum yani. Tam böyle sohbet etmelik, rahat rahat gezmelik bir yol. Onun dışında, e, Fiat Tipo var elimizde. Fiat Tipo, yanlış duymadınız. E, onu bir arkadaş yapıyor. D P C'den değil kendisi. Fakat sağ olsun bizimle bize paylaşacak, verecek. E, videosunu çekmemiz için. Onu da belirteyim. Onun dışında otobüsümüz var. Bu video böyle tam sohbet, e, videosu gibi oluyor. Her şeyden bahsedeceğim size. Uzandır çünkü konuşamıyoruz. Sticker driving vesaire derken, online videolar vesaire derken tam böyle istediğim gibi konuşamıyorum. Ee, öyle işte. Otobüs de var. Travego. Onun dışında şu anlık böyle. Bu kadar. Daha çok şey yapacağız inşallah bu güzel oyuna. Yine Assetto'da birkaç yenilik düşünüyorum seri açısından. Hep böyle stok çekmeyelim diyorum sadece modları tanıtmak için. Güzel şeyler var kafamda. Şurada bir kökleyelim bakayım. Çok iyi ya. Allah Allah Allah. Abi araba ön çeker. Bir de güçlü olunca sarma olayı oluyor önden. Aha tünele geldik. Abi VTEC iki ve tünel. Yavrum benim be.
Aracın içinde ee, aracın içinde üç, üç kol bir direksiyon var. Fakat bildiğiniz üzere VTEC ikide dört kol bir direksiyon vardı. Ee, bu son sürümde böyle ayarlandı. Normalde, e, ilk sürümünde, bizimle paylaşılan ilk sürümde böyle değildi fakat, e, bu şu anlık böyle. Onu da belirteyim. Kafanızda soru işareti kalmasın. Abi yine tünel. Kısa ama ya bunlar. Bak orada turbo sesini inşallah duymuşsunuzdur. Artık oyunun sesini biraz daha yüksek veriyorum size. Şu güzel sesleri duyun diye. Yalnız bu arabayı bu oyunda kullanmak çok başka bir zevk. Ee, bu arada yeni kurduğumuz oyun grubu D P C'de şu anda, e, bir VTEC iki yapılıyor orada da. Onu da belirteyim. Onu da böyle ayrıca videosunu çekeriz diye düşünüyorum. Tabi biterse. O daha yeni başlandı yapıma. O yüzden ne zaman biterse. Zaten daha yeni bir, e, oyun grubu olduğumuz için, e, bunu bakalım, e, sizlere tanıtmaya çalışacağız. Birazcık tanınmaya çalışacağız ülke çapında. E, yapabilirsek bunu, güzel modlarımız var ve sizinle de paylaşmayı düşünüyoruz. Çünkü bunu yapan yok. E, yani yüz altı vesaire paylaşan, işte ne bileyim crafter'ını paylaşan, Doblo'sunu paylaşan yok bildiğiniz üzere. Biz bunları yapmak istiyoruz sizlere. Ee, güzel de destekçilerimiz var sağ olsun. Yapacağız inşallah. Bakalım. Tabii bu uzun zaman alabilir. Ama beklemede kalın diyorum ben size. Modlar birebir hazırlanıyor şu anda. Sanayide yani modların hepsi. Belirtelim böyle. Gördüğünüz üzere zaten her gün video atmaya çalışıyorum artık. Ee, sınavların bitmesi üzerine. Böyle nereye kadar giderse deneyeceğim. Video fikri bulduğum sürece sıkıntı yok. Her gün atmakta. Vallahi böyle özlemişim ben sohbet etmeyi karşılıklı. Uzun zaman oldu. Bireysel video çekmeyeli. Sticker Rank videolarını saymayın zaten, onlar, e, roleplay girdiği için pek konuşamıyoruz. Abi bu arada karlı bölgeye girdik. Ya bu arada cidden çok güzel. Çünkü haritada her şey var yani. Gerçekçi de kullanıyorum abi. Yine sizler demiştiniz bunu. Ki ben de seviyorum zaten Assetto'da gerçekçi kullanmayı böyle. Bu viraj keskin. Hop hop. Bak o sesi inşallah duyuyorsunuzdur. Bak. Dur şimdi çıkmadı. Gazı bıraktığınız anda diye böyle bir ses geliyor. Bu çok güzel. Zaten şu sese denecek bir şey yok.
Yemin ederim efsane ya. Bu arada Tofaş videosundaki e, Tofaş'ın sesini çok beğenmişsinizdir. Çok beğenmişsiniz. Ee, zaten ona yani beğenmeyen yok abi. Çok gerçekçi bir Tofaş sesi yani. Oyunda yapabileceğiniz en gerçekçi ses Tofaş için. Cidden on numara beş yıldız bir ses. Şöyle bir VTEC açmayı da gösterelim makineyle. VTEC'i de bir açalım. Düz bir yerli VTEC. Efsane ya. Cidden çok iyi. Şurada bir yeniden açalım. VTEC'imizi açıyoruz abi. Yerle. Aman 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 aman. Al işte. VTEC açınca böyle oluyor. Aslında biz şurada ufaktan videomuzu bitirebiliriz abi. Bak şurada. Çok güzelmiş lan burası. Makineyi şöyle koyalım. Çok iyi be. Efsane. Evet abi. İsterseniz videonun sonuna gelelim ufaktan. Hangi açıdan gelelim? Şöyle. Şu açıdan isterseniz videomuzu bitirelim. Böyle göl manzarasıyla. Böyle Honda logosunu da alalım. Evet. Araç cidden on numara beş yıldız yani. Şu VTEC ikiyi Assetto Corsa'da Assetto fizikleriyle kullanmak inanılmaz oluyor. Bu videonun burada ufaktan sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoyu like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.